Bu güzel bahçedeki birlik temalı kahvaltısında sizleri görmek, bir arada görmek bizi hem onur etti hem de mutlu etti. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin. Bizim bu hayatta tutunacak tek aileden sonraki yegane imkan ve olanaklarımızı sağlayacak kurumlarımız, amirlerimiz ve bizim sıkıntılarımızı giderecek en yetkili makamların hepsinin bir arada olduğu bu kahvaltıya katılan herkese Beyazay Derneği Başkanı, yönetimi ve üyeler adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bizim bu kahvaltıdaki amacımız ve önemimiz herhangi bir şey talep, istek ya da bir mevzu değildi. Bu güzel bahçemizde hep birlikte bir kahvaltı yapmaktı ve sizlerle birlikte olmaktı. Rabbim bize bunu nasip etti. Katılan başta valim olmak üzere tüm protokolümüze, misafirlerimize, yardımsevenlerimize ve üyelerimize sonsuz teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Temalı kahvaltısında hep beraberiz. Kütahya'mızın birlik ve beraberlik söz konusu olduğunda bütün kurumların bir araya gelerek Kütahya'da el birliğiyle sorunlara değindiğini hepimiz çok iyi bilmekteyiz. Bu anlamda başta Sayın Valimizin himayelerinde, Tugay Komutanımızın destekleriyle birlikte Kütahya'da çok ciddi bir birlik beraberlik içerisinde hizmet edebilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Üyelerimize böyle birlik temalı e, bir kahvaltı için e, teşekkür ediyorum. E, teşekkürler, sağ olun.
Hep biz birlikteyiz. Garnizon komutanımız burada, belediye başkanımız burada, daire müdürlerimiz burada. Ee, güzel bir güneşli bir havada ve güzel bir bahçede Beyaz Ay Derneğimizin kahvaltı programına iştirak ettik. Güzel bir kahvaltı oldu. Ee, çok kıymetli dernek üyeleriyle hasbihalimiz oldu. Başkanımızla muhabbetimiz oldu.
Allah kendilerini, kendileriyle beraber olsun. Bizim ilimizde bu manada on iki civarında dernek var. Tabii bu derneklerimizin devletimizin himayesine ihtiyacı var. Bunun farkındayız. Dezavantajlı grupların başka sığınacağı herhangi bir yer yok. Bu ya belediye olur, ya valilik olur, ya Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğü olur. Çok fazla ihtiyaçları olan bu kardeşlerimizin devletimizin şefkatine, himayesine ciddi manada ihtiyaçları var. Ben de ilgili kurum ve kuruluşlarla, arkadaşlarımızla burada göreve başladığım günden beri bu avantaj, dezavantajlı kardeşlerimizin dernekleriyle irtibat kurarak, onlarla görüşerek problemlerini çözmeye çalışıyoruz. Hiçbir zaman onları yalnız bırakmayacağımızı defaten söyledim. Bu sözümüzü yerine getireceğiz. Getiriyoruz. İnşallah sözümüzü yerde bırakmayacağız. Devletimiz kerimdir. Devletimiz güçlüdür. Allah'a şükürler olsun. Devletimiz bugün ayakları üzerinde duran ender ülkelerden birisidir. Allah devletimizi daim etsin. Biz de devletimizin bize verdiği imkanlar ve güçle inşallah Kütahya'mızda bu durumda olan bütün derneklerimizi ve kardeşlerimizi kucaklıyoruz, kucaklamaya devam edeceğiz. Onların tüm ihtiyaçlarını karşılayacağız. Karşılıyoruz. Yani karşılayacağız derken şu yanlış anlaşılmasın. Yani sanki e, işte bir söz veriliyor da ileriye yönelik olarak atılıyor. Öyle bir şey değil. Biz hakikaten e, bize intikal eden hiçbir problemi yerde bırakmıyoruz. Bu bizim hem görevimizdir hem de vicdani bir meseledir. Eğer biz bu kardeşlerimizin taleplerini, ihtiyaçlarını kulak ardı edersek, bunun vebalinin de çok fazla ve yüksek olduğunun bilincindeyiz. Dolayısıyla bu kardeşlerimiz hiçbir zaman kendilerini yalnız hissetmesinler. Hani büyüklerimiz öyle demişler, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Devletimizin şiarıdır bu. Bu ta ecdadımız, yani bugün meselesi değil. Ecdadımızın bu bir şeydir, bir e, gayesi olmuştur. Kendi insanlarını yaşatmak, onları layık oldukları şekilde ihtiyaçlarını karşılamak, bu bizim devletimizin öteden beri görevidir. Biz de inşallah belediyemizle, garnizon komutanımızla, Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğü ile ve Gençlik Spor Müdürlüğü ile velhasıl diğer buna müdahil olabilecek durumda olan bütün birimlerimizle, kurumlarımızla birlikte bu kardeşlerimizin ihtiyaçlarını karşılamak, ayrıca ilimizde güzel hizmetler yapmak için hep birlikteyiz. Ee, ben e, bizi böyle güzel bir günde kahvaltıda buluşturan Beyazay Derneği Başkanı'na, Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyorum. Ee, Allah bu güzel günleri daim etsin inşallah. Fırsat buldukça bu birlikteliklerimizi inşallah sürdüreceğiz. Hepinize afiyet olsun. Tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun. Allah'a emanet olun.